Böyle uzun uzun. İki elinde iki çocuğu. Biri Mehmet'in aynısı. Diğeri de Şadiye'nin. Tutmuş ellerinden. Gülüyordu. Babam ya.
Sizi bırakmış kaçmış. Başka bir hayat kurmuş. Çocukları olmuş. Onları çok seviyormuş. Ne olmuş peki? Kim o adam senin için Narin? Kim o ya?
Anne.
Geleceği çok parlak, çok zeki, çok da çalışkan. Ama sen okuldan alıp bir şey vermişsin. Yazıktır.
Ya sen kendi hayatını milim milim, santim santim kurmadın mı? Bir an bile geriye bakmadan.
Bu iş için en uygun kişi sensin. Sen olacaksın onun avukatı.
Orada Fırat Kazan diye bir Allahsız var. Benimle fazla uğraşmasın, deşerim.
Canım Narin ailesinden de geçmişinden de söz etmekten pek hoşlanmaz.
Seni hatırlamadım sandım.
İki keklik bir kayada ötüyor.